Evet arkadaşlar, dersimize kullanıcı listeleme işlemleriyle devam ediyoruz. Öncelikle verilerimizi buraya bir getirelim arkadaşlar. Buradaki alanlarımızda bir eksiklik var sadece. Kullanıcı adımız görünüyor. Burada bir de rolümüz gözüksün. Rolümüz gözüksün arkadaşlar. Rol de gösterelim. Ufak bir şeyle hallederiz onu, ilişkiyle. Şimdi P H P Storm'u açtım ben burada. Şuradaki şeyimi kaldırayım. Yorum satırını. Şu ekoyu da sileyim. Tamamdır. Şimdi öncelikle verilerimizi bir getirelim. Sonra ilişkimizi kuralım. Oraya da rol şeyimizi getirelim. Şimdi buradan öncelikle dolar users diyorum ben. Eşittir user şeyimi çağırdım. All diyorum. Tamam. Şuradan da with ile çağırıyorum bunu. Users virgül dolar users dedim. Tamam, verimizi gönderdik karşı tarafa. Şimdi users blade'imi açayım. Blade nokta P H P açtım. Burada şuraya bir alan da ekleyeceğiz demiştim. Buraya da rol, rol diyeyim. Burada da bir alan ekleyeyim. Tamam. Şimdi verilerimizi buraya çekelim. Şuradaki T R'yi küçülttüm ben. Şurada add for each diyorum. Dolar users as dolar user diyorum. Altında da add end for each dedim. Tamamdır. Şimdi verilerimizi buraya çekelim. Dolar user içindeki name diyorum. Buraya şimdilik I D'mi çekiyorum ben. User role I D dedim. Şuraya da dolar user içindeki created at dedim buraya da. Tamamdır. Şimdi buradaki işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şu onları birazdan çekelim. Sayfamı yeniliyorum şimdi. Tamamdır. Verilerim geliyor buraya. Şu butonlar, şu butonumuzun şeyini de getirelim. Düzenlesini. Burada şu şekilde route route içindeki user edit virgül dolar user'ın içindeki I D dedim buraya da.
Tamam, geliyor. Sadece web P H P'den route'larımızdan şu şeyimize user I D diye bir değişken tanımlayacağız. User bu şekilde user I D dedim. Bu şekilde kopyaladım burayı, user edit'e de yapıştırdım. Tamam, verim geliyor. Şimdi buraya rolümüzün şeyini getirelim. Name'ini getirelim. Bunun için ben şuradan schematic açıyorum. Giriş yaptığım için direkt girebiliyorum. Giriş yapmadıysanız zaten buraya giremezsiniz. Önce giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi nerede benim şeyim? Rolüm burada. Hangi ikisi arasında şey yapacağım? Rol ne? User arasında. Rolden şeyimi aldım. User'dan şeyimi aldım. Rolün üstüne attım arkadaşlar. Burada ne diyeceğim? Role name diye bir metot oluşturacağım. Foreign key'imiz ne? I D değil. Hmm, I D. I D arkadaşlar. I D değil diyorum. Local key'imiz ne? Role I D. Has many değil. Has one olacak. Tamam, save diyorum. Şimdi şeyimizi oluşturduk. Şimdi buradan da nerede bizim user şeyimiz burada. User'ın içinde role name diye bir şey oluş metodumuzu çağırdım burada. Burada da role name olacak. Role alt name. Şimdi bakalım. Burası değil. Burada role name bulam bulamadık dedi. Bir dakika, roles ben açayım. Role name doğru yazdık. Role name metodumuz. Schematic'ten ben bir bakayım. Role name, ha, role name şeklindeymiş. Role name diyoruz. Burada o yüzden hatayı aldık. F beş dedim. Gördüğünüz gibi rolümüzün ismi de geldi. Çok kolay bir şekilde yapmış olduk. Zaten şematikte bunun için kullanıyoruz. İşimizi daha da kolaylaştırmak için. Buraya verilerimizi getirdiğimize göre şimdi şu silme ve aktif pasif işlemlerini hemen yapalım. Açtım ben buradan şeyimi. P H P Storm'u. Ee, nereden alayım? Menüsten alayım. Hep menüste gidiyor zaten şeyimiz. Şurayı küçülttüm. Burayı da küçülttüm. Bu ikisini aldım.
Kapattım. Users'a geldim. Burada da J S kısmına ha, sadece şey menüsünden bir de şeyi almamız gerekiyordu. Ee, Sweet Alert şeyini, scriptlerini. Bunu da aldım. Users'a şuraya yapıştırdım. Burayı da user delete user status dedim. Şimdi buradaki alanlarımızı da hemen düzeltelim. Zaten düzelteceğimiz yerler belli. Buradaki route'umuz menüs değil, users. Buradaki de users menü status değil, user status. Bu şekilde kopyaladım. Şuraya aynı şekilde yazalım. User status dedim. Şuraya yap yapıştıramadık. Şimdi yapıştırdım. Tamamdır. Buradaki yap buradaki işlemlerimiz tamam. Şimdi buradaki işlemlerimiz tamam olduğuna göre bir, ha, sadece bir on click işlemlerimiz kaldı. Onu da menüsten alayım. Şu if'leri yerine yazmayalım. Aynı şekilde users'ı açtım. Buradan butonların yerine bunu yapıştırdım. Delete menüs değil. Delete users olacak. Burada değiştirdim mi ya? Değiştirmemişiz. Tamam. Değiştirdik şimdi. Down menü değil. Burada user çağırayım. User, user. Başka yapmamız gereken burada değiş değiştirmemiz gereken değişken yok. Tamam. Menü status değil. User status olacak. Bu şekilde yapıştırdım buraya da. Hmm, şurayı da değiştiriyoruz. User status diyorum buraya da. Sadece şurada down menü kalmış. Tamam, onu da değiştirdik. Başka yapmamız gereken bir işlem yok burada. Şimdi controller'ımıza geçiyoruz. Users controller'ı açtım. Burada da menü controller'ı açıyorum. Buradaki else if kısmındakini alıyoruz. Nerede? Burası. Şurayı aldım. Hmm, User controller'ıma geldim. Burada post users kısmına buraya yapıştırdım. Hayır, bu modelimi çağırmayacağım. Ok dedim. Buraya request'imi çağırıyorum öncelikle. Dolar request dedim. Else if değil. Sadece if olacak. Ctrl Alt D yaptım. Şeyimi düzenlesin. Şimdi menüsü ne yapıyoruz? Users yapıyoruz. User, user yapıyoruz. Bu şekilde burayı da user yapıyorum. Burada değiştirmemiz gereken bir alan var mı? Şu var. User status olacak. Başka ee, ben göremiyorum arkadaşlar. Şimdi sayfamı yeniledim. Öncelikle aktif pasif işlemlerime ben bir bakayım.
İkisi de pasif olarak mı görünüyor şu anda? Users'ımı açayım ben mi? Ha, şurada null olduğu için öyle şekilde. Tamam. Şimdi bunu aktifleştirelim. on verimiz geldi. Tamamdır. Sayfam yeniledi. Bunu da bir aktifleştirelim. Menü durumu mesajlarımızı hemen düzenleyelim şimdi. Kullanıcı silindi. Kullanıcı silinemedi. Kullanıcı durumu değiştirildi. Değiştirilemedi şeklinde. Şimdi yeniden yeniledim. Tamam. Şimdi bir de silme işlemine bakalım. Sayfam yenilensin mi? Tamam, yenilendi. Silme işlemine bakıyorum. Evet, sil dedim. Tamamdır. Silme işlemimiz de çalışıyor. Böylece kullanıcı listeleme ve silme işlemlerini, silme ve aktif pasif işlemlerini de yapmış olduk. Bu dersi de bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki derste de düzenleme işlemlerini yapalım. Şimdi kaç dakika olmuş? on dakika olmuş zaten. on dakikada bitirdik. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.